Herkese selam. Kendine Geek Sohbetleri podcast'ine hoş geldiniz. Bugün sizlere son zamanda ödül almış, hak ettiği ilgiyi fazlasıyla görmüş bir oyundan bahsetmek istiyorum. Kendisi Hades. Hades bildiğiniz roguelike. Roguelike bilmeyenlere hemen söyleyelim. Yani böyle öldüğünde, çok kaba tabirle açıklayacağım şimdi. Ve öldüğünde checkpoint'i olmayan, mesela atıyorum 50 tane zindanı açtın, herkesi kestin, biçtin. Öldüğünde en baştan başlaman gereken biraz sabırlı insan işi oyunu diyelim. Ve tecrübe kazanmak biraz zor olabiliyor. Zor bir oyun. Yani roguelike tarzı bence zor. Gerçekten ben o kadar sabırlı bir insan değilim. Hayatımda ilk defa bu tarz bir oyun oynadım. Ama çok beğendim. Gerçekten beklentilerimin çok üstünde çıktı. Oyunda beğendiğim şeylerden bir tanesi açık dünya olmaması diyeceğim. Şimdi diyeceksiniz ne alaka ya, çok saçma değil mi? Ya günümüzdeki oyunların birçoğunu açık dünya yapıyorlar. Yani hani şimdi oyunlar biraz pahalı ya. Pahalı olsun diye, hani o parayı hak etsin diye daha doğrusu açık dünya yapıyorlar, ya yan görev koyuyorlar, süresini uzatmaya çalışıyorlar, sürekli DLC bilmem ne çıkartıyorlar. Her oyuna gitmiyor ya açık dünya. Bunu demek biraz üzücü ama her oyuna yakışmıyor ve firmalar bunu pek kabul edemiyor maalesef. Ben de sıkıldım. Eskiden çok severdim. Açık dünya delisi bir insandım ve artık ben bile sıkıldım yani. Bana bile falan gelmeye başladı. Hades'te sevdiğim şeylerden bir tanesi açık dünya olmadığı için oyuna giriyorsun, laps diye başlıyorsun. Yani tamam, senaryo falan anlatıyor ama ya senaryoyu hiç umursamazsanız bile olur. Dinlemeseniz bile olur. Günümüz oyunları öyle değil. Yani senaryoyu o kadar çok özeniyorlar, o kadar çok önemsiyorlar ki siz atlarsanız ya da atıyorum dalgın gününüzdeyseniz ya da işte böyle kafanız açıp böyle ara sıra kafa dağıtmak istediğiniz oyunlardan bir tanesi. Yani belli bir yerden sonra sürekli sanki aynı şeyi yapıyormuşsunuz hissi veriyor mu? Yani şimdi hani o açıdan nasıl baktığınıza bağlı. Mesela her ölüp dirildiğinizde aslında farklı bir silahlar alıyorsunuz, farklı yetenekler kazanıyorsunuz. Yani bunların farklı farklı kombinasyonları olduğu için kulağa çok da kötü gelmiyor. Hani öyle sürekli tekrar ediyormuş, aynı şeyleri yapıyormuşsunuz gibi değil. Ha, belli bir noktadan sonra yani belki sıkılabilirsiniz. Yani beni hiç sıkmadı diyemem şimdi. Yalan söylemiş olurum ama uzun bir süre sıkmamıştı gerçekten. Roguelike'da bu arada hiç başarılı değilmişim. Bunu da anladım. Zaten oyunlar konusunda çok sabırlı bir insan değilim. Yani bir şey beni sıkıyorsa saniyesinde bırakıyorum. O tamam, Hades'te bayağı bir dayandım gene. <laughs> Şimdi o konuda çok yalan söylemeyeceğim ama Hades, yani bildiğiniz üzere işte Hades'in oğlu yer altında. İşte diyor ki yeryüzüne çıkmak istiyorum. Hades de oğlunun çıkmasına izin vermiyor.
Yani siz de işte yer altında Hades'in adamlarıyla kapışarak zindanları atlaya atlaya yukarı çıkıp sona ulaşmaya çalışıyorsunuz. Oyun bu aslında. Yani tabii konusu bu kadar basit değil ama ben hani olabildiğince en basit şekilde anlatmaya çalıştım. Yunan mitolojisine ilginiz varsa zaten böyle bayağı ayıla bayıla oynayabileceğiniz bir oyun bence kesinlikle. Konusu olsun, karakterleri olsun, çizimlerini de beğendim. Müzikleri de güzeldi bence. Ki açılış müziği çok hoşuma gidiyor benim. Hades'te işte her seferinde farklı farklı silahlar var. Cart var, curt var. Beğenmediğim yanı bence roguelike olması. Yani diyeceksiniz bu bir eksi mi? Bana hitap etmiyormuş tarz, öyle diyeyim. Hani benim için eksi. Yoksa siz bayılıyorsanız tabii ki de roguelike'ı çok seversiniz. Saygı duyarım. Bana çok hitap etmiyormuş. Yani çünkü sürekli sil baştan bir şeyleri yapmak benim hoşuma gitmiyormuş. Onu fark ettim. O konuda çok sabırlı değilmişim. O yüzden yani sanki böyle boşa oynuyormuşsunuz hissiyatı vermemesi gerekiyor ama biraz bende o hissiyatı yaşattı. Hiç yalan söylemeyeceğim yani o konuda. Yani keşke böyle roguelike'ı beceremeyenler için checkpoint sistemi kursalarmış. Sizi de düşünmüşler bu arada. Roguelike sevmeyenleri de düşünmüşler. Demişler ki ya bak biz checkpoint falan kuramayız. Yani delirtme bizi. Bu oyunun sistematiğinde böyle bir şey yok. Bunu bozamayız ama hani sen çok beceriksizsen, yani bana diyor beceriksiz, beceriksiz olarak. Diyor ki yani bak sana her seferinde her ölüp dirildiğinde dayanıklılığını arttıracak şekilde bir güç veriyoruz. Hadi sen bunu kullan, her seferinde daha zor öleceksin ama checkpoint vermeyeceğiz diyor. Yani belli bir noktaya kadar kabul edilebilir. <laughs> Ben açıkçası şeyi merak ediyorum ya. Acaba gerçekten dayanıklılık %100'e falan çıkıyor mu? Böyle ölümsüz oluyorsunuz ve hani herkesi tek hamlede kesip gidiyorsunuz. <laughs> Öyle bir şey varsa oyuna devam edeceğim. Ama sanmıyorum. Tabii ki de yoktur ya. Yani en fazla %50 falandır dayanıklılık. Yani muhtemelen oyunu gene bitiremem. Orası ayrı bir nokta ama eğer öyle bir şey varsa kesinlikle sil baştan oynayacağım. Oyunda aslında kendini tekrar ediyor dedim ama şöyle bir şey var. Kendini tekrar etmiyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü her ölmeniz sizin döngünüzün bir parçası. Her ölüp dirildiğinizde diyaloglar değişiyor ve kestiğiniz bosslar diyor ki orada işte sohbet ettiğiniz kişilerin yerleri değişiyor, konuları değişiyor, size söyledikleri değişiyor. Yani aslında her seferinde ölüp dirilmeniz Hades'in oğlu sonuçta. Hani yarı ölü gibi bir şey. Yani yarı ölü ne ya? Yarı ölümsüz de, yarı ölümlü de neyse. Hani öyle bir şey. Oyunu ben beğendim. Bence kafa dağıtmalık gerçekten son zamanlarda oynayabileceğiniz en güzel oyun. Kesinlikle düşünmeden aldığı ödülü fazlasıyla hak ediyor. Ama dediğim gibi roguelike olduğu için yani keşke checkpoint sistemi olsa ama roguelike yani. O yüzden neden koymadınız diyemem. Öyle bir şey diyemem yani. Ama eğer roguelike'tan nefret ediyorsanız, siz de böyle sabırsız bir insansanız muhtemelen sizi de sıkacak. Ve eğer tek seferde olmasın tabii, o biraz zor ama eğer sil baştan oynayabilecek yeteneğiniz yoksa, ya yeteneğiniz yoksa demeyeyim şimdi sanki sizi <laughs> aşağılamış gibi, özür dilerim.
O kadar sabrınız yoksa yani hani indirime girince oynayın. Ama indirime girmeden bence almayın ya. Üzülürsünüz. Yani çünkü çok pahalıya satan yerler de var. 70 liraya falan bulunca yapıştırın gitsin. Diyebileceklerim bu kadar bu oyunla ilgili. Bir dahaki podcast'te görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.